Trendyol Süper Lig'de ilk yarıyı lider kapatan Galatasaray'da transfer çalışmaları sürüyor. Birçok pozisyona takviye yapması beklenen Sarı Kırmızılılarda bek transferinden sonra öncelik santrfor bölgesine verilmişti. Sezona Mauro Icardi, Michy Batshuayi ve Victor Osimhen gibi dünya yıldızlarının olduğu bir forvet rotasyonu ile başlayan dev ekipte Mauro Icardi ciddi bir sakatlık geçirtmişti. UEFA Avrupa Ligi'nde Tottenham ile oynanan mücadelede çapraz bağları kopan Arjantinli yıldızın en iyi ihtimalle sezonun son haftalarına yetişmesi bekleniyor. Ancak bütün bunlara rağmen golcü oyuncu için sürpriz bir gelişme yaşandı. Habere göre, Mauro Icardi'ye transferde beş talip çıktı. Haberin ayrıntılarında otuz iki yaşındaki oyuncuyla ilgilenen kulüplerin adı da açıklandı. İşte o kulüpler: La Liga'dan Real Betis, Real Sociedad ve Villarreal. Serie A'dan ise Juventus ve Milan. Haberde bu transfer için kulüplerin önündeki en büyük engelin Icardi'nin yıllık on milyon euroluk maaşı olduğu belirtildi. Galatasaray'da üçüncü sezonunu geçiren Mauro Icardi'nin sarı kırmızılılar ile sözleşmesi Haziran iki bin yirmi altıda sona erecek. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri on üç milyon euro olarak gösteriliyor.